Tamamdır. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekiyorum. Aslında tam olarak bir video değil. Çünkü bu videoyu çekmemin amacı bir iddia. Kendi başıma Ender Dragon'u öldüremeyeceğimi söylediler. Yalandır. Kendi başıma hard modda. Evet, hard modda alıyorum. Hard'da gördüğünüz gibi. Texture pack yükleyesim gelmedi. Ve Ender Dragon'u öldürürken beni göreceksiniz. Sıfır hileyle oynayacağım. Ama hepsini çekemeyeceğim videonun çünkü çok uzun olur başka türlü. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz Minecraft'la. Tamamıyla gelişmiş bir şekilde işte burası benim evim. Dediğim gibi evle çok uğraşmayacağım demiştim size. Burada nedir? Aa! İşte Nether'a gittim. Nether'dan topladım. Eye of Ender'ları yaptım işte birkaç tane. Sonra şurada pumpkin, yemek falan. Bunlar da güzel gibi. Bunlarla gireceğim. Evet, bulmaya başlayalım o zaman yavaş yavaş. Belki bir yerini keserim çok sıkıcı olursa bulmak. Evet, gidiyoruz. Durdu bu. Oo, çok yavaş olacak bulmak. Of. Nereye düştü ya? Aa, neyse az yok zaten. Büyük ihtimalle şuraya doğru devam edecek o. Ha. Bu arada waypoint sistemi için belki, çünkü bulurken Eye of Ender'ım yetmezse diye yükledim. Sadece waypoint koymama yarıyor işte evim orada diye. Başka hiçbir işime yaramıyor. Hadi canım. Oha. Hadi canım. Oha. Kumdan villager evleri mi yapılıyor? Haberim bile yok. Şuraya girelim ilk önce. Büyük ihtimalle tuzak vardır. Tabii ki güzel bir şeyler gelir yani. No emerald. Gereksiz. Hu diamond çok güzel. Ne güzel. Rotten flesh. Neden olmaz? Aslında TNT'leri alsam olurdu Ender Dragon patlatmak için. Dun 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 dun. Çüş. Güzel bir şeyler sat. Oh yeah. Sal pampa.
Neyse şunları araklamak zorundayım. Yolda şimdi yemeğim falan biter benim. Biteceğini sanmıyorum bundan sonra da. <gasps> Ah. Oh. Ah. Sorry. Çekil. Bir yerlerde chest olması lazım. Bunu yedek silah olarak kullanayım. Enchant. Enchant. Sonra enchantlarım. Bayağı uğraştım. <laughs> Bayağı saatlerimi aldı hatta bu. Of. Ve sıkıldım. Direktman şu Ender Dragon'u bulup öldürmek istiyorum şu an. Tek istediğim bu galiba benim. Sen ağlamak istiyorum. Bunun daha hızlı olmanın bir yolu yok mu? Hayatımda ilk kez böyle hilesiz buluyorum çünkü Ender... Oh, patladı. Ve sinirim bozmaya başladı birazcık. Hop, düştü o. Birkaç gündür video atamıyorum. Zamanım olmuyor. Hatta 1-2 haftadır diyeyim. Keşke atabilsem ama maalesef zamanım olmuyor. Minecraft videoları bu gerçek video değildir dediğim gibi. Sadece bir iddia videosudur. Ender Dragon'u nasıl kendi başıma öldüreceğimi gösteriyorum. Ve hala da oyun hard'da. Hiç değiştirmedim bile. Zaten kolay da hard'da oynamak. Burada hiçbir tool yok başka. Ne olur ne olmaz. Şimdi ölürüm falan. <laughs> Çok kötü olur ölürsem de. Of hadi. Bul artık bana bir stronghold. Huge. Daha nereye gidecek? Nereye düştü? Uf, patlıyorlar. Çok sinir bozucu. Of. Böyle devam ediyor zaten. Hadi ama, hadi ama. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Aha da. Yes, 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 süper. Hayır.
Oh, crafting table falan hiçbir şey getirmedim geri zekalı gibi. Nasıl yapacağız o zaman? Artık ben şöyle saatlerce kazmak istemediğim için, yani daha çok size göstermeyeceğim burayı kazmamı. Video kapatıyorum, sonra tekrar açacağım. Stronghold'a varınca açarım büyük ihtimalle. Bye bye. Tamamdır. Evet, burayı tekrar yaptım. Şimdi yere yavaş yavaş kaza kaza ineceğim. Yanlış hatırlamıyorsam buradaydı, evet. Tamamdır. Umarım lava falan düşmem. Oo, direkt mi oradaki lava düşüyormuş, şimdi komik olur ya. Ha, ne olur ne olmaz diye bir de şuraya ekleyelim. Okay. Back, exit menu. Ama teker teker kazmak istemiyorum şu an. Anda silverfish sesi geldi. Oo, çok yakındayım o zaman. Oo, şöyle kazalım. Torch da mı getirmedim? Aman neyse. Bulmak üzereyim, bulmak üzereyim. Hadi az kaldı. Anda işte burada. Oh yeah. Ne olmuş lan buraya? Oha, hayatımda ilk kez böyle bir stronghold görüyorum. Yalan yok. Siktir, siktir, siktir. Oo, geliyorlar. Ha, gelmediler iyi. Çüş. Neyse. Başlayalım. Ding, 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 ding. Ready for action. Şunu şöyle alalım. Buna artık ihtiyacım yok. Tamam. Tamamdır. Başka bir şey yok. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Dırı dırı dın. Of. Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Aha, bana bakıyor. Basacağım. Hadi hadi hadi, şuraya varsam rahatlayacağım. Aşağı atlayalım. Ouch. Beni görme. <laughs> Bana bakmayın. Hayır. Ben aslında yoğum. Bismillahirrahmanirrahim. Lan lan. Tamam, vazgeçtim, bunu taksam iyi olur. Hard da çok kötü vuruyor. Hard da çok kötü vuruyor. Hard da çok fazla vuruyor. Aa, çık hemen yürü. Sonunda geldi. Tamam. Tamam, doğru mu geliyor? Ops. Ona vurun. Eğer ona vurursanız size doğru gelmekten vazgeçmesi çok güzel bir şey. Tamamdır. Şu anda uçmak kadar güzel bir şey olamaz galiba. Hadi. Ouch. Gerizekalı önüme geldi. Aa, hayır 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 hayır. Nasıl ölüyorlar? Hadi. Hadi yes. Bismillah. Tamamdır. Yay. Başka kaldı mı? Ama o ezik nereye doğru uçuyor? Tamam, başka kalmadı görünüşe göre. Dun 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 dun. Yes, evet, başka kalmamış. Gel bakalım buraya. Ouch. Oş. İyi uçtum. Hadi gel buraya. Hadi. Hadi.
Hı, geliyor. Evet, vurdum. Of. İyi. Vuruyor. Biz de ışınlanıp ışınlanıp duruyorsunuz ha. Bizim canlarını bunlar niye can gidiyor? Oo, canı gidiyor. Aa, gel buraya. Hadi. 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 Yes. Hadi. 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 Gelsin bakalım. Öküz gibi vuracağım gelince. Hadi gel lan. Şu saniyesi bitmeden önce gelse güzel olur. Yes, gelmiyor. Bak şerefsiz ya. Geliyor. Gel lan. Aa, şunun içinden geçecek. Dedim. Yes. Sesi değişmiş mi bu arada? Daha önceden ben bunu öldürürken büyük ihtimal Creative'deyken sessiz öldürdüm çünkü. Artık gerçek bir ses gibi geliyor. Sanki Skyrim'deyim. <laughs> Çok alakasız oldu ama. Skyrim'le Minecraft yani. Şu taktiği de uygulayacağım. Bakalım ne kadar güzel bir taktik. Nerede bu? Bana doğru geliyor. Of. No, no, no. Vurma bana. Ay amına koyayım. Of. Ya şerefsiz ya, tam ben koydum cirfle deyip ne. O iki tane vuruş yaptım. Süper. Hadi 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 hadi.
Aa, süper. Şu an yaptığım taktiğin bu arada ne kadar gereksiz olduğunu öğrendim. Hiç yapmanıza gerek yok yani. Hadi of. Of of. Çok az canı kaldı. Can posuna ihtiyacım bile olmadı. Yapmasam olurmuş ha. Of. Oha ya abi gel. Hah geliyor. Tam o gelirken ben onu vuruyorum ayrı konuda. Bir dakika ya, ben oyunu birkaç saniye doldu mu dolmadı mı ona bakayım da. Ne yazıyor? Neyse devam. Anam anam anam, kasıyor kasıyor. Hayır hayır hayır, ne yaptım ben ya? Uf, video çekmiyorum büyük ihtimalle şu anda. Hala çekiyor muyum videoyu? Hayır, ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Olamaz. Hı. Hayır, video çekmiyorum. Video çek. Tamam, geri döndük. Daha yeni bir şey oldu büyük ihtimalle. Çok iğrenç oldu birazcık bölümleri. Ne yaptım bilmiyorum daha yeni ama video çekmeyi durdurdum yanlışlıkla. Çok yanlışlıkla değil de. Garip bir ayarı varmış Fraps'ın. Daha çok Minecraft Java'yı çekerken öyle bir ayar var. Oh yeah, gel lan buraya.
Anda patlatmak zorunda. Hadi. Tabii patlatmak desek bile olur galiba. Bu arada benim ana Iron Golemler ölmüş. Yok artık. <laughs> Hiçbiri yok ortalıkta. Bak ya. Potion'un bitmesi için bekliyor resmen. Oh yeah. Ah! İkinci geliş. Gel. Hadi azıcık daha kaldı. Geliyor tekrar. Motherfucker. Oh yeah. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oo, sese bak. Evet, level kasıyoruz şimdi de. Oh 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 oh. Çok güzel, çok güzel. Son olarak şöyle bir uçayım da. Bir şey deneyeceğim. Yapılmıyor. Neyse. Evet, evet, evet. Gördüğünüz gibi okula gittiğim anda şu sesi duyacaksınız. Bu kapağımın sesiydi. Ooh yeah. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Birkaç dakika önceki olacak sorunlardan dolayı da şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. İyi seyirler diyorum ve izleyin yani. Ne diyebilirim ki?